Yüzüme bir an için sevda ile baksaydın Bahçende bir çıra da benim için yaksaydın Kırılırdı acılar heykelinin kafesi Küflenirdi günahkar terazinin kefesi Lakin benim yerimde esaret gördün gülüm Önce azat eyledin Sonra öldürdün gülüm Güneş bir damla kandı o gün battığı yerde Yaralandım kalbinin beni attığı yerde Oysa kin tufanında gemiye aldım onu Taşlar bile duymalı çiçeğim olduğunu Layık mı bildin beni sensizlik avsına Lav dökmek reva mıdır bir kuşun yuvasına Dünyayı omuzlayan yiğidi küçümsedin. Onun hüzünlendiği her ana gülümsedin. İhmale uğradığım dokunmuyor mu sana? Bin defa kırdığını bir defa anlasana. Neden dinlemiyorsun bu yorgun akıncıyı? Ah bir çekebilseydin içimdeki sancıyı. Duran her şey dönerdi. Dönen her şey dururdu. Gök kuşağı bekleyen bulutlar kururdu. Ak bilekli küheylan vurulurdu içinde. Bir kahır iskelesi kurulurdu içinde. heyhat Sustu musiki gitti kırk ikindiler Yine de bu intizar burada bitmeyecek Güneşi arayanlar geceye gitmeyecek Bulduğun köşelerde istersen diz kurşuna Açtığın her kapıdan çıkacağım karşına